Üç fazlı motora ileri geriyi yapmıştık. Yıldız üçgeni de ayrı yapmıştık. Ders notunu takip edin. altıncı hafta yazan yerde yıldız üçgenin iki türlüsü var. Burada da not vermek için açıklayayım. Bir tanesi ön şartlı. Önce yıldız giriyor. Bir tanesi ana devre kontaktörü ve yıldız aynı anda giren. İkisine lütfen çalışın. Şimdi yapacağımız devre ise ileri geri yıldız üçgen. Bu nedenle ilk önce güç devresini yapalım. Güç devresi ne diyor? Ben yıldız üçgen yol vereceksem bir klemensi açık tutarım diyor. Tamam. Ve ben şuradan üç fazı alarak ileri dönerim diyor. Kim sayesinde? C bir. Tamam, yaptık. Peki geri nasıl dönerim? Geri şöyle yaparım. Bakın bu dersin keyifli tarafı her bir ileriki konu gerideki konuları da kapsıyor. Böylece ışığı yakar mısın? Böylece ben üçgen bağlamak istiyorsam ayrıca davranacağım ama ileri geride, ileri geride C bir, C iki kontaktörlerini kullanıyorum. Geriyi nasıl yapıyorduk? Şöyle rastgele bağlıyoruz ilk önce fazları. Nesine bunun? bir, üç, beş, bir, üç, beşine, iki, dört, altı, iki, dört, altısına bağlıyoruz. Şimdi iki, dört, altıdan çıkarken dördü sabit tutup ikiyi altıya, altıyı da ikiye bağlıyoruz. Doğru mu? Böylece ileri geri olmuş oluyor. Güç devresi. Peki yıldızı nasıl yapıyorsun hocam? Yıldızı şöyle yapıyoruz. Yıldızı, bu yıldız kontaktörü C üç, bakın C üç oldu şimdi. Daha önce buna efendim C iki diyorduk. Şimdi C üç oldu. Kaydı. Köprüsünü atıyoruz. Bunu seviyorum ben. İki kontaklı da olduğunu derste anlattık. İki kontaklı da yıldız bağlantısı yapabiliyorsunuz. Oldu size yıldız. Yıldız. Peki üçgen yapmak istiyorum hocam. Üçgen. Üçgen yapacağım. C dört. Şimdi C dört geldi. Bu yıldız, bu da üçgen. Üçgeni nasıl yapacağım hocam? Karşılıklı köprü diyeceksin. Hocam yukarıdan mı? Hayır. O direkt yıldız üçgende öyleydi. Ama şimdi buradan köprüleyeceksin. Nasıl yapacağız? Alıyorsun bir, iki, biraz dar oldu ama idare edin. üç. Bağlantıyı yaptık mı? Buradan ürkmenize gerek yok. Bağlantıyı yap. Şimdi bağlarken dikkat et. Bu bağlantı şuraya bağlanmalı.
Kim o? En dıştaki. Şöyle yapayım. Şu. Doğru muyum?
Evet.
Ortadaki ortaya bağlanmalı. E kalan da bu. İşte size üçgen. Güç devresi de tamam mı? Tamam. Termiği de şuraya attık mı? Kodlarını da koyalım mı? E bir sigorta grubu, E iki termik, L bir, L iki, L üç faz beslemelerini de verdik. İşte size güç devresi. Sınavda sorarken Osman Hoca eksik kablolar sorar ve sizin tamamlamanızı ister. Tamam. İleri geri yıldız üçgen devresinin eksik kodlarını yapar, şeylerini, kablolarını ve sizin kodlamanızı ister. İşte bir, üç, beş, iki, dört, altı, Z X Y, bir, üç, beş, bir, üç, beş. Artık bunları otomatik yazmanız lazım. Yaptık. Şimdi geldik kumanda devresi. Kumanda devresinde, kumanda devresinde şöyle yapalım. Pardon, niye güç devresini yaptım? İlk önce bir start yapalım. B iki diyelim. Sonra bir tane stop koyalım şuraya. Ona da B bir diyelim. Bir tane stopla durdurulsun devre. B iki kim hocam? B iki kim? İleri. İleriye de bassanız, geriye de bassanız yıldız çalışacak. Doğru mu?
Evet.
O zaman şöyle yaparız. İleriye de bassam, geriye de bassam, yani B üçe de bassam yıldız çalışacak. C,
Yıldız.
C,
Yıldız. C üç.
C üç. Bakın sınavda sorarım. C bunun kontağının kodu nedir diye böyle bakmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Güç devresinde yıldız kim? C üç. O zaman bu C üç. İleriye bassam da C üç çalışıyor. Geriye bassam da şu da geri. Geriye bassam da C üç çalışıyor. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. İleriye bassam da geriye bassam da C üç çalışıyorsa C üç kendini hatta enerji vermek üzere görevlendirdi. Aynı zamanda kim çalışıyor bundan birlikte? Kim bu?
Zaman rölesi.
Zaman rölesi. on saniye tutacak, atıyorum. Zaman rölesi on saniye bu yıldızı yaşattıktan sonra kendisini imha edecek yıldızın. Doğru mu?
Evet.
Burayı hallettik. Şimdi ileri de bassan, geri de bassan yıldız çalıştı mı? Çalıştı. Yıldız kapattım burayı. Kapattı. O zaman ileri de geri de çalışacak. Hocam dur. İleri geri aynı anda çalışamaz.
Oynama dersini. Ee, C bir ve C iki bir tanesi ileri, bir tanesi geri. Hocam B iki ileri mi? Evet. Basınca geri çalışamamalı.
Jog. Jog buton.
Jog butonu. Aferin Mehmet. Jog butonu. Ne diyor jog butonu? Ben kapalıyım. B ikiyim. B ikiye basarsanız burayı açarım. Yani geriyi çalıştıramaz. Zaten ben ileriyi çalıştırmak istiyorum. Peki geriye basarsanız bu sefer B üç
Ben de jog buton.
ben, e, jog butonu, ben de burayı çalıştıramam. Ama işimizi ne yapıyoruz biz aslında? İşimizi garantiye almak için ne yapıyoruz bu devrelere? Ne koyuyoruz?
Birbirlerini
Elektriksel kilitleme koyuyoruz. Sen çalışırsan sen çalışamazsın. Şimdi buna bastınız. İleri çalıştı mı?
çalıştı.
Çalıştı. Çalıştı ama on saniye sonra yıldız öleceği için ve herhangi bir mühürleme burada olmadığı için bu C bir ne diyor? Ben hiçbirinize güvenmem, kendime bir enerji hattı açayım diyor. Bunun adı ne?
Açık.
Kontağın adı burada ne oldu şimdi? Kendini sisteme bağlayan kontak
Evet.
mühürleme oldu. Onun adı. E C bir mühürlemeyi yapar da C iki mühürleme yapmaz mı?
Yapar.
O da yaptı. C iki mühürleme yaptı.
Bitti.
Şimdi kim kaldı? Üçgen. Üçgen nerede? En sonda. Kim bu? Üçgenin kodu ne?
C dört. C dört.
C dört. Bunda üçgen C dört. Üçgen. Peki nasıl bağlanacak devreye? Siz bunu biliyorsunuz. Bal gibi biliyorsunuz. Bunu eksik bırakın sorarım. Ne? Nasıl bağlayacaksınız? Hangi kontağı kullanacağız orada?
C üç.
Önce kim giriyordu?
C üç.
Yıldız. Ne yapıyor? Her kontaktör önce kapalı kontaklarını açarlar. Yıldız girdiği anda kapalı kontağını açarsa üçgeni e, devre dışı bırakır. Sonuç olarak buraya hangisi kullanıyor?
C üç.
Evet.
C üçün
Aç.
Kapalı.
kapalısını,
Açacak sonra.
C üçün kapalısı. Bakın B ikiye bastım, bastım hocam. Yıldız çalıştı mı? Çalıştı. İlk yaptığı iş nedir yıldızın?
Kapalı yer.
C üçü açmaktır. Üçgene ne diyor? Sen ben ölmedikçe devreye giremezsin. Ben ölmedikçe sen devreye giremezsin. Sen bir bakıma elektriksel kitlemedir, doğru mu?
Doğru.
Ben giremezsin. Ben beni ne zaman ki zaman rölesi yok eder, devremi açar, ölürüm, enerjimi de alamam, sistemden ayrılırım. O zaman e, sisteme bağlanmış olurum. İşte geçen derste hani eksik yaptım da size tekrar uyarıda bulundum. Son hamleye geliyorum. Son hamle. Bir operatör yanlışlıkla tekrar B ikiye basarsa yıldız tekrar devreye girer. Doğru mu?
Doğru.
Evet.
Giremesin. Üçgen girdikten sonra devreye giremesin hiçbir şey. Stop'u basmamız gereksin. Bakın sözcük zaten söylüyor size. Üçgen girdikten sonra butona bassanız da işlev yapamayasınız. Buraya ne koyuyoruz?
C dört.
Kimin? C dördün kapalısını. C dört devreye girince ne yapıyor bunu?
Aşağı.
Açıyor. İstediğiniz kadar B üçe ve B ikiye basın. Bitti işiniz. Artık üçgene geçmiştir motor. Yol almıştır, gidiyordur. Hocam başa nasıl döneceğiz? Stop var. Stop'a bas, her şey başa dönsün. Eksiğimiz var. Ne eksiğimiz var hocam? Termik eksiğimiz. Ne eksiğimiz var? Sigorta eksiğimiz. yirmi dört volt A C'miz ve M P'miz. Ayrıca burada kodlamada bir kırmızı kalem bulalım. Kodlamaları da yapmaya çalışalım. Şöyle kırmızı bir kalem. Siz biliyorsunuz bu ders bir bakıma da sınav çalışması gibi olsun. Şuraları, şuraları biz böyle bağlamakla doğru bir şey yapmıyoruz normalde. Niye? Hocam yön vermen gerekiyor. Yani bunlara yön vermen gerekiyor. Şöyle. Kofasoda'da çizseniz bunların yönleri olmuş oluyor. Şunu da farklı yapalım mı? Şöyle yapalım bunu da. O acayip olur. Şöyle. Şöyle yapalım. Rastgele yapıyorum. Rastgele yaparak proje yapılmaz. Panoda en kısa neresiyse oraya götürülmeye çalışılır. Biz şimdi sadece eğitim amaçlı rastgele yapıyoruz. Şöyle, bu böyle içeri, bu dışarı. Var mı eksik kalan bir yerim? Ek olup da eksik olan bir yer kalmadı.
Şimdi soru bir. Soru bir. C birin bu kontak numarasını kim verecek? Bana bir kontak numarasını versenize C birlerle alakalı.
elli üç elli.
elli üç elli dört. Çok güzel. Neden elli üç elli dört dedim? Sonu üç ile dört ile biten elemanların ve iki haneli yazıyorsanız açık kontaktır. Şuna o zaman yazın. Şuna ne yazarsınız? C üçe
elli
altmış bir, altmış iki ne demek? bir iki ile bitiyorsa, biraz da sınava hazırlamak için ben bunları söylüyorum size. Ee, altmış bir altmış iki, on bir on iki, yirmi bir yirmi iki, otuz bir otuz iki, bunların hepsi kapalı. Şimdi kontak numaramız mesela bir ikidir. Normalde kapalılar, normalde açıklar üç dörttür. Şurada da üç dörttür. Yazar. Size sorum şu. C birin elli üç nolu ayağında kaç kablo var? C üçün elli üç nolu ayağında kaç kablo var?
iki.
iki. Nereden geliyor? Bir tanesi nereden geliyor?
Biri, biri B üçten geliyor.
Biri B üçün üçünden geliyor.
Bir de C iki.
Bir de C ikinin elli üç, elli dördünün elli üçünden geliyor. Doğru muyuz?
Doğru.
O zaman Osman Hoca başka bir soru sorar. Şuna etiket yazın der. Buna kablo kaplaj kodu kullanın der. Kaplaj yani montaj için kullanacağınız kodu kullanın der. Ne yazacaksınız bunun üstüne? B üçün üçünden gelip
C birin
C birin elli üçüne giden kablodur.
elli üç.
Doğru mu?
Evet.
Bu hedef kodlamadır. Başka kodlama tipleri de vardır. Alan kodlama vardır. Mesela bu kablo, şu kablo, bu kablo, bu kablo hepsi aynı enerjiye sahiptir. Doğru mu? Bunları birbirlerine bağlasanız bu devre çalışır. Doğru mu? O zaman şöyle de bir kodlama var. Atıyorum sayfa numarasına göre de yapılıyor da işte yüz bir, yüz bir, yüz bir, yüz bir, yüz bir, yüz bir. Yani yüz birleri birbirine bağlarsanız projeye göre tabii. Orada hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Ama ben bu kodlamayı niye seviyorum? Size bilgi verme açısından çok rahat bir kodlama, hedef kodlama. Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Osman Hoca'nın sağ kolundan Ahmet'in sol koluna demek gibi böyle çok kesif, net nokta atışı bir kodlama tipi olduğu için. Başka ne var? Mesela şurası, burası. Şurada kaç uç var elli dörtte?
iki.
Kim dedi iki? Kaç? Nereden gelip nereye gidiyor?
C üçün elli dördünden.
C üçün e, C üçte başka kullanımı elli üç, elli dört. elli dördünden geliyor.
Bir de B üçün birinden.
B üçün birinden çıkıyor. Bak yukarıya doğru gidiyor. B üçün birinde kaç uç var? Kaç kablo var?
İki.
İki. Ses ver. İki. Bu iki kablonun biri nereden geliyor, biri nereden geliyor? Sen söyle.
B ikinin birinden.
B ikinin birinden, B,
C B iki.
B ikinin birinden, çok güzel.
C birin elli dörtünden.
Şimdi buradaki iki tanesi yanlış oldu sanki. İki uç yanlış oldu. Burada iş çoğaldı. Bak oraya gidince iş çoğaldı. Kafam karıştı. Bakın şimdi buradan kaç kablo geliyor bu tarafa?
bir.
Nasıl bir? B ikinin birinden bir tane geliyor. C üçün de altmış birinden bir tane geliyor. Bak.
iki oldu.
İki oldu. Bir de buradan geliyor.
üç.
Üç tane kablo buraya montajlanıyor. Kötü bir şey. Ya bir klemense üç tane kablonun girmesi kötü. Ben, ben rastgele attım ya bunu. Şöyle şöyle yaptım. O rastgelelik bana üç tane kabloya mal oldu. Çok güzel bir sınav sorusu. B üçün birinde kaç uç var? Görüntü olarak herkes iki diyecek. Doğru mu?
Aynen. Ama üç.
Ama sağdakinin iki tane geldiğini hesaplıyor. Mesela şuna etiket kim koyacak? Şu kabloya etiket.
Ee,
Koyamazsınız.
çok zor.
Koyamazsınız hocam, bir dakika. Bir dakika. Şimdi bir tanesi Osman Hoca'nın sağ kolundan Ahmet'in sol koluna, ama Ahmet'in sol kolundan ama Mehmet'in sağ kolundan geliyor. Şimdi bir tek hat gösterirsem ben Osman Hoca'nın kolunu mu tarif edeyim, Ahmet'in kolunu mu tarif edeyim? Neyi tarif edeyim? Bu kablonun üstüne kod kofası atamaz. Kod yoksa orada bilin ki kablo sayısı orada fazladır. Kodu yok. Çünkü kod ancak tek kablo üstüne atılabiliyor. Bir tane olacak. Ona ona kod koyabilirsiniz. Yani abi şey, etiket koyabilirsiniz. Bakın bu çok tehlikeli bir soru, sınıfı yatırır. Burayı görmeden burayı hesaplayamadık. iki dedik, aslında üç. Veyahut da şuna bakalım. Şurada kaç tane uç var? altmışta, C üçün altmış birinde.
iki, üç.
Ya.
Bir şuradan geliyor. Şöyle. Buradan geliyor. Doğru mu?
Evet evet.
Bir de şuradan geliyor. İki tane.
Bir de B üçten deniyor mu hocam? B üçten de deniyor mu? B üçten.
Kimden? B üçten bir tane geliyor. Bir de kimden geliyor?
C iki.
Ee, C ikiden geliyor.
B iki.
B ikiden gelmiyor, B ikideki bu taka gidiyor. Şöyle yapsaydık, işte bak, şunu şöyle yapsaydınız burası üçleniyordu.
Ha.
Onu öyle yapsaydım bu sefer bu taraf üç tane hedef koymuş oluyordu. Her şey C üçün altmış birine yıkılmış olacak. Tamam. Şimdi şeyler var. Yüksükler var. Üçlü giriş, tek çıkış falan. Yüksükler var. Orada bir sıkıntı olmaz. Biz yine kabloyu şöyle bağlayalım. Ama yaptık bir şey yapalım. Yani şuraya bir not düşelim mi? Şöyle. Şöyle yapalım mı? Şuraya şöyle. üç uç var. Doğru mu?
Evet.
Nereden geliyor bu üç uç? C birin elli dördünden, e, B ikinin birinden ve C üçün altmış birinden geliyor.
C üçün altmış bir.
üç tane uç var. Bak buraya açıklama yazdım. Son lafımız ve size verdiğim bir ders daha vardı. Neydi? Neydi? Ee, adresleme. Adresleme. Hep şurayı yapıyoruz. Bugün başkasını yapalım. Şu C biri adresleyeceğiz. C bir babanın çocuklarını soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Şu C bir aşağıda üç tane üç kontağı var. üç yüzleri var. Sonra iki tane kapalısı var. iki tane de açığı var. Adlarını yazalım mı? Yaz hocam. bir, üç, beş, iki, dört, altı nolu uç. Kapalılar nedir? altmış bir, altmış iki, yetmiş bir, yetmiş iki, elli üç, elli dört açık, seksen üç, seksen dört açık. Hadi başlayalım. Başlamak için hocam e, sütunlara ihtiyacım var.
Sütunlara
Bana sokak ve adresleri vermen gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Sayfa bir diyorum buna. Sayfa iki diyorum. Proje sayfası iki diyorum buna. Daha önce çalışmıştık bunu, söylemiştik. yüz elli altı sayfa da olabilir dedik. Şuraya hemen ne atıyorum bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Rastgele aralık veriyorum ki sonra kaydırırım. beş ver. Hızlıca yapalım. Soralım yapalım. bir iki nolu kontağı kimin? Üstünde kim varsa, yani C birin bir iki nolu kontağı nerede? Adres verin.
bir nokta birde.
Hocam C birin bir ve iki nolu kontağı ikinci, birinci sayfanın birinci sütununda.
Birinci.
Ne yazıyoruz? Birinci sayfanın birinci sütunu. Diğer üçü de mi aynı yerde?
Evet.
İkisi. Evet. Birinci sayfanın birinci sütunu. Birinci sayfanın birinci sütunu. altmış bir altmış iki kullanılmış mı? Kim bu? Ee, C bir altmış bir altmış iki kullanalım. altmış bir altmış iki, altmış bir altmış iki bunlar farklı. C birin altmış bir altmış ikisi kullanılmış. Evet.
İkinci sayfa.
Nerede bu? İkinci sayfanın üçüncü sütununda. Peki yetmiş bir yetmiş iki var mı? Başka bir kapalı var mı? Başka kapalı bir C bir var mı?
C yok. Yok.
Yok. Yoksa çizgimizi çek. elli üç elli dört var mı C birin? Var hocam. Hangi sütunda?
İkinci sayfanın ikinci.
İkinci sayfanın ikinci sütununda. seksen üç seksen dört var mı? Yok. İşte size bugüne kadar gördüğünüz malzeme, güç devreleri, kumanda devresi, bağlantısı, yön verme, adresleme, etiketleme tümü bu devrede geçerli. Sizin bu dönem yapacağınız ve sınavdan sonra, ara sınavdan sonra yapacağınız belki de üçüncü hafta falan olacak. Sınavdan sonraki iki veya üçüncü hafta ki devre budur. Bu devrede buluşacaksınız. Malzeme çok. Ee, yani dört kişi falan olacaksınız. Birden yapacaksınız. Bunu da e, söylemek istiyorum. Malzeme çokluğu nedeniyle, plançeteyi oturtturma nedeniyle bu iki grup birleşecek. Evet, sorusu olan var mı? Soru alayım en son videoda.
Hocam C ikide geri demişsiniz ya hocam.
Sorusu olan yok.
Onu niye yazdık ya? altmış bir altmış ikinin C birinden yapsak olmaz mı ya?
Şey, şu mu?
Evet hocam. altmış bir altmış iki yazınca oradakini yazdık ya aşağıya.
Şunu mu?
Hı hı.
altmış bir altmış iki kimin altmış bir altmış ikisi?
Evet, onu sordum.
C birin. Nerede bu? Burada. Yani üçte. Ama yanlış yapan, işte sınavda yanlış yapıyor. Adam diyor ki C bire bir bakıyor, iki ne olsun? O zaman ikiye iki yazıyor. Hayır, ikiye üçte. Kim o? Sorduğun kişi. Sorduğun çocuk orada. Hangi çocuğu soruyoruz? altmış bir altmış iki çocuğunu soruyoruz.
Hı.
Bu kontağı soruyoruz. Nerede oturuyor? Diyorsun ki oturduğu yer burası. ikinin üçünde oturuyor. Ha, eksiğimiz var. Şimdi çocuklara babasını soracağız. Yani kontaktörü soracağız. Ha, babasını soralım ve olayı bağlayalım. Ey C bir, kontaktörün nerede oturuyor? Yani A bir A ikiler nerede oturuyor? A bir A ikiler bağlantı uçları A bir A iki nerede oturuyor? Zaman rölesi B bir B iki bizde öyle geçerli. Evet, soruyoruz şimdi. Yaz lan yaz. Nerede oturuyor?
Üçte.
İkinci sayfa ikinci.
İkinci sayfanın ikinci sütununda. Hey, başka C bir var mı? C bir. Kontaktörün nerede oturuyor?
C bir. Ay
İkinci sayfanın ikinci sütununda hocam. Hey üç yüz. Güç kontakları. C bir. Kontaktörünüz nerede oturuyor? İkinci sayfanın ikinci sütununda oturuyor. Doğru muyuz?
Evet, doğru.
İşte size sınav sorusu çıktı. Önümüzdeki hafta sınav var. Sınav sorusu çıktı. Etiketleme bir, adresleme iki, kablo bilme üç, eksik kod yapıp kod tamamlama dört, eksik güç devresi yapıp ileri geri veya yıldız üçgenlerine eksik kablo yapıp lütfen tamamlayın. beş soru sırf bu sayfada mevcut. Teşekkürler.